Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir dürüm yapıyoruz. Şahane peynir sosuyla kıyma kebabı, çıtır çıtır kızarmış köy yufkasına sarılı. Üstelik bir porsiyon parasına 4 kişilik bir aile tıka basa doyuyoruz. Gördüğünüz gibi tavaya mısır unumuzu aldık, kokusu çıkana kadar kavurduk ve üzerine bir yemek kaşığı tereyağımızı ekledik. Tereyağımız mısır unuyla buluştuktan sonra bir bardak süt ekliyoruz üzerine. Evet, bu sütü de güzelce yediriyoruz. Gördüğümüz gibi bir kıvam aldıktan sonra da ben tel peynir kullandım. Siz dilerseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Evet. Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Arkasından ikinci bardak sütümüzün 4'te 3'ünü ekliyoruz. 4'te 1'ini daha sonradan sosa eklemek üzere ayırıyoruz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi sosumu bir kavanoza alıyorum. Kalan 4'te 1 bardak sütümü üzerine ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı kekik ekliyorum. Şimdi çubuk blenderla güzelce çekeceğim. Arkasından soğumaya bırakacağım. Şimdi sırada kıyma kebabımızı yapmak var. Gördüğünüz gibi yine hafif yağlıca yemeklik bir kıymam var. Çelik tavama kıymamı ekledim. Güzelce kavuruyorum. Düz ağızlı bir spatula ile eze eze. Ki böyle topaklar halinde kalmasın kıymam. Bütün yağını bıraktıktan sonra şimdi soğanımı ekleme zamanım geldi. Soğanlarımı farkındaysanız biraz irice doğradım. Çok ufaltmadım. Hafif dişe değmesi hoş oluyor. Şimdi karıştırıyorum güzelce. Soğanlarımı birazcık öldüreceğim. Bu aşamada herhangi bir başka şey eklemiyorum. Şimdi tuzumuzu ekleme zamanı. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve tepeleme 1 çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Ve tabii ki de olmazsa olmaz pul biber. 1 çay kaşığı da pul biberimi ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Evet. Birazcık kıymalarım öldükten sonra bir patatesim var. Küçük küçük doğranmış küp küp. Onu da ekliyorum içerisine. Şimdi lezzet sırrımıza geldik. Aşağı yukarı 1 su bardağı kadar tavuk suyu ekliyorum. Evde yapılmış tavuk suyu ama eğer evde yapma imkanınız yoksa marketten de alabilirsiniz elbette. Tavuk suyumu da ekledikten sonra artık kebabım hazır sayılır. Sadece suyun çekmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi patateslerim de piştikten sonra hafif yağı kaldı sadece. Altını söndürüyorum. Ve arada bir karıştırarak o yağı emmesini sağlıyorum. Şimdi garnitürlerimi hazırladım ve şahane köy yufkam, yufka ekmeği diye de biliniyor. Hemen hemen bütün yufkacılarda bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce kebabımızı ekliyoruz üzerine.
Garnitür tamamen damak zevkinize bağlı. Ben maydanoz, domates ağırlıklı tercih ediyorum ama tabii damak zevkine göre değişir. Eşim daha böyle rokalı, havuçlu bir salata tercih ediyor içerisinde. Kızım da annesinin tercihlerini takip ediyor. Tabii olmazsa olmaz peynir sosumuz var. Şimdi peynir sosumuzu bir krema torbasına doldurdum. Güzelce bol miktarda ektik. Ben biraz pul biber ekleyeceğim yine. Güzel bir Arnavut biberinden çekilmiş pul biberim var, acı. Evet, şimdi dürümümüzü sarıyoruz. Ve asıl lezzet sırrımıza geldik şimdi. Dürümümüzü hazırladıktan sonra tekrar tavaya alacağız onu. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir izli tavamız var. Çubuklu tava. Burada güzelce tekrar kızartacağız. Ama bunu yaparken de ne yapıyoruz? Üzerine bir parça tereyağı süreceğiz ki iyice çıtırlaştırsın. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz, henüz kanalımıza da abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve zil butonuna dokunarak da bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu sayede Babam Yapar'a yeni video yüklendikçe haberdar olursunuz. Ayrıca sormak istedikleriniz olursa aşağıda yorum bölümünde sormaktan lütfen çekinmeyin. Bütün yorumları muhakkak tek tek cevaplıyorum. Tabii ilgilenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla doğrudan paylaşabilirsiniz videomuzu. Bunun dışında da sosyal medya kanallarınızda, sosyal medya hesaplarınızda da paylaşırsanız çokça memnun olurum. Çünkü bu bizim YouTube'da öne çıkmamızı sağlayacak açıkçası. Umarım sizin de yakın zamanda böyle lezzetli yemekleri yapıp sevdiklerinizle paylaşma imkanınız olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.